Avusturya'dan, Linz'ten herkese selamlar. Galatasaray LASK Linz'e ilk hazırlık maçında 3-2 kaybetti. Maçı çok kısa değerlendireceğim. Artı transfer gündemi neler olup bitiyor onları da kısaca özetlerim. Önce bugünden başlayalım. Evet, salı günü Galatasaray Avusturya'ya geldi. Üçüncü gününde ilk hazırlık maçını oynadı. Çift antrenmanlı, yoğun, yorucu tempoda ben hazırlık maçlarının sonuçlarına takılmıyorum. Geçen sezonda Hull City maçını takip etmiştim Kocaeli'nde. O maçta Galatasaray adına istemediği bir skorla sona ermişti. Burada beni mutlu eden OkanBuruk'la Galatasaray'ın artık net bir futbol kimliğinin olması. Çıkan 11, giren 11, bir oyun şablonu var 4-2-3-1'li sistemde. Yine Torreira çok iyiydi. Mertens yine servisler yaptı. Belli başlı oturmuş bir düzen var. Bu güzel yani. Buraya kime ekleseniz iş yapacak. Bugün Batshuayi işlemedi ama eminim ki zamanla iş yapacaktır. Batshuayi ile ilgili bugünkü eleştiri değil, tespitim şu. Nasıl ki İcardi varken hücuma top gitmiyordu ceza sahası içinde. Batshuayi Galatasaray çok topla buluşturamadı. Maçın ilk yarısında bence Mertens jest yaptı. Kendi bitirileceği bir pozisyon olarak gördüm basın tribününden. Batshuayi'ye verdi. Batshuayi biraz geç kaldı o pozisyonda. Rakip araya girdi. Gol olmadı. İkinci yarının başında kafayla altı pasını atamadı. İki pozisyon ama onun dışı Batshuayi'nin çok varlığını hissetmedik maçta. Kimin varlığını hissettik? Ben kendi adıma Zaha'nın varlığını net şekilde hissettim. Daha zorladı, ikili mücadeleye girdi, istekliydi. Bir de tabii basın tribünde belki de önümüzden oynadığında olsa gerek. Solda etkiliydi, tam tersi. Sağ öndeki Tete iyi değildi. Zaten Dubois Tete uyumsuzluğu, yetersizliği diyebiliriz. Yenen ilk golün o bölgeden geldiğini hatırlatmak gerek. Evet, kalede Günay başladı. Dörtlü savunmada Metehan ve Berkan stoperdeydi. Ben Berkan'ın zorunlu olmadıkça stoperde oynamamasından yanayım ki bir önceki videomda ifade etmiştim. Hem Nelsson hem EminBayram bu kampı tedavi olarak takımın ayrı çalışarak geçiriyor. Biraz da bu nedenle Berkan'ı izledik ki ikinci yarı KeremDemirbay savunmaya geçti. Doğal olarak bu da 3 gol yemenize sebep oldu savunmanın oturmaması. Metehan 2 gol atmış olabilir ama savunmada çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Geçen sezon Eyüpspor'da kiralık geçirmişti. En azından şimdiden söyleyebilirim. Metehan yeni sezonda Galatasaray takımında olmaz. Yine kiralık gider, gelişmesi gerek. Sağ bekte Dubois vardı. Sol bekte Köhn. Dubois evet değerli bir oyuncu ama bunu daha önce ifade etmiştim. Ben biraz Nzonzi'ye benzetiyorum. Bazen bazı oyuncular o trendi kaçırır. Kariyer değerli olsa da işte Fransa milli takımı Lyon ama Galatasaray'ın bence sağ beki olması bu noktada GuelaDoue tercihi bence doğru olacak. Bitme aşamasında onu da söyleyelim. Evet, hala haberimin arkasındayım. Galatasaray anlaşma sağlamak üzere Rennes'le. Artık ödeme planı konuşuluyor. Çok ufak detaylar. Artık ben birkaç gün içinde bu transferin resmiyete dökülmesini, Dubois'un da günün sonunda, kampın sonunda belki de Galatasaray'ın ayrılmasını bekliyorum. Orta saha ikilisi 6 Torreira, 8 Oliveira'ydı. Torreira yine çok iyiydi. Ön alan baskısı, ön alan presi yani Okan Suat Emre'ler UEFA Kupası dönemi hep deriz. Galatasaray'ın en net işte ya da Feldkamp diyeyim 92'ler 93'ler. Şimdi Okan Hoca ile de o kimlik var bence. Torreira buradaki en Kilit oyuncu yine bayağı top kaptı. Mertens önde efektifti ama Oliveira çok iyi bulmadığımı söyleyebilirim. Oliveira da için Galatasaray zorlu bir süreç bekliyor bence. 2.7 milyon euroluk kontrat nasıl çıkılır zaman gösterecek ama bir gerçek var. 12 yabancılı sistemde Oliveira'ya bu Galatasaray kadrosunda yer olmaz. Ön taraftaki üçlüden Tete'yi beğenmedim. Zaha fena değil dedim. Mertens iyiydi. Zaten duran topta da kavisli güzel orta yaptı. Bir tane orta sahadan kaleciyi önde yakalayıp iyi bir şut çekti. Top az farkla avuta çıktı. Artı Batshuayi'ye çok net bir asisti vardı. Orada Batshuayi değerlendiremedi. Batshuayi demişken de Fenerbahçe'de de böyleydi aslında. Yani işin gol kısmında çok iyiydi Batshuayi. Ben yani bu Dzeko'lu oyun daha akıyordu Fenerbahçe'de ama Batshuayi nihayetinde Carlos Vinicius'u, Bakambu'yu, Halil Dervişoğlu'nu düşündüğümüzde Galatasaray'ın da çok doğru bir takviye. En azından İcardi yokken böyle çok dert etmeniz gerekmeyecek. Elbette İcardi farklı ki buradan biraz da maçın ilk yarısını değerlendirin. İkinci yarı çok oyuncu değişikliği oldu. Yusuf Demir fena değildi. Halil Dervişoğlu'na bir tane pası var. Metehan sağ beke geçti. Biraz futbol şansı yanındaydı bence. Orta şut karışımı pozisyon 2-2 yapan goldü. Onun dışı işte sanırım Dubois bir pozisyonda offside bozdu. İkinci gol olabilir. Yani yenen goller savunmanın çok oturmamasıyla alakalı diyebiliriz. Eren girdi, Halil Dervişoğlu girdi oyuna. Efe Akman girdi. Biraz gözlemim dün antrenmandan Efe'nin hem boylandığını hem de fiziken daha sertleştiğini gözlemledim. Bugün de fena değildi işin mücadele kısmında. Eyüp'ü çok beğendiğimi söyleyemem. İkinci yarı bolca değişiklik oldu. O yüzden çok da oyunu sağlıklı değerlendiremeyeceğiz ama nihayetinde 9000 taraftar, güzel Başakşehir'in stadını andıran güzel de bir stadyum, onu söyleyebilirim Linz şehri için. Galatasaray adına ilk hazırlık maçı geride kaldı. Pazartesi günü Düsseldorf'la, Perşembe günü de bir Slovak temsilcisiyle maç yapıp Galatasaray 18 Temmuz'da yurda dönecek. 22 Temmuz'a kadar izin var. A milli takıma giden oyuncular dönmüş olacak ve 22-27 Temmuz kampı yine Linz'de, bu bölgede en azından onu söyleyebiliriz, Geinberg bölgesinde. Parma ve Lecce ile iki İtalyan takımıyla Galatasaray 5 hazırlık maçıyla sezonu tamamlayacak. 3 Ağustos'ta Beşiktaş maçıyla Süper Kupa'yla sezonu resmi maç anlamında açacak. O yüzden çok paniğe, aceleye gerek yok. Evet, eksikler var mı? Sağ bek ve 8 numarada var ama öncelikle sağ bek transferini halledeceğini düşünüyorum. 8 numaradaki profiller, Rabiot dediğimiz oyuncu çok çok yüksek maliyet, imza parası neredeyse bonservis kadar. Højbjerg yine aynı şekilde dün ismini paylaştım. Brezilyalı Wendel ki iyi oyuncu olduğu konusunda çok da geri dönüş aldığım, futbol bilgisine güvendiğim isimlerden. Oyuncunun maliyetinin de yüksek olduğunu öğrendim. Yani biraz 8 numara için sanki ikinci kampı bekleyeceğiz gibi. İcardi çok soruluyor. Evet, bir moral bozukluğu var özel hayatında yaşadığı Wanda Nara ile ilgili işte boşanma kararı ama şunu unutmayalım. İcardi her zaman futbol sahasında Özel hayatından rövanş almış bir isim. Yani onun çok futbolunu etkilemesine izin vermiyor. İşin fiziksel görüntüsü beni çok mutlu etti. Fazla kilolarını atmış üstünden. Biraz jet lag yorgunluğuyla kampa hemen katılmıştı. Geçen sezon ben çok beğendiğimi söyleyemem Icardi'yi. O haliyle bile 25 gol atıp gol kralı olmuştu. Bu sezon kuşkusuz hele ki Batshuayi'nin varlığında daha iyi bir İcardi İzleyeceğiz. Genç oyuncular çok merak ediliyor. Baran Demiroğlu açıkçası hani böyle genç oyuncuların reklamı yapma değil ama geçen seneki Sivas maçını hatırlıyorum, 1-1 biten. Ali Turap'ın sağ bek oynadığı, Halil Dervişoğlu'nun forvet oynadığı. O maç oyuna böyle bir 5-10 dakika girip iki pozisyon yaratmıştı. Hatta bir tanesinde Abdülkerim az kalsın gol de atacaktı. Galatasaray 1-1'den sonra 2-1'i yapacaktı. O gün ben beğenmiştim oyundaki duruşunu. Bu kampta yok ama benim anladığım şöyle oluyor bu tarz genç oyuncularda. Sözleşmesini uzatıp Galatasaray kiralar ki hali hazırda Baran'a yurt dışından, Belçika'dan teklifler var. Anladığım kadarıyla bir EminBayram modeli ve yurt içinden de takımı açıklayalım. Sakaryaspor geçen sezon finalde Süper Lig'e çıkma şansını kaçırmıştı. Önemli takımlar bunlar Baran için. Muhakkak kiralık. Yeni sezonda başka bir takımda izleyeceğiz. Eren Aydın bunu olumlu kullandı. Sarıyer'de, Niğde'de, Çorum'da. Bu genç oyuncular da Galatasaray'ın geleceği için önemli. Hatta ben Eyüp Aydın'ın da kiralık gitmesi taraftarıyım. Evet, şimdilik Avusturya'da Linz'ten izlenimi aktarmak istedim sizlere. Galatasaray antrenman temposuna devam edecek. Ben olabildiğince yeni gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmek istiyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Avusturya'da bol bol videolarla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.